Arkadaşlar tekrardan selamlar. Ee, D N S nedir? Onu da görelim hemen. Arkadaşlar D N S şudur. Size şöyle anlatırsam direkt, hatta anlatmadan bir gösterip sonrasında anlatacağım. Şimdi daha internetin yeni çıktığı dönemlere gidersek Google diye bir site var ama adının Google olmadığı zamanı düşünün. Yani D N S daha çıkmamış. Aslında o zamanlar siteler şöyle giriliyor. Şöyle pinglersek Google'ı, Google, Google'a Google'ın ismi yok. Şu I P adresini yazdığınız zaman Google'a girebiliyorsunuz. Bugün de hala sistem böyle çalışır bu arada. Bu I P adresini yazarsanız Google'a girersiniz. Ama D N S şunu getiriyor bize. Şu anda milyon milyarlarca artık web sitesi vesaire olduğu için artık insanlar bu I P adreslerini hafızada tutamayacakları için birileri çıkmış demiş ki arkadaşım bu I P adresleriyle bu I P adreslerine giren kullanıcıların arasına bir sistem kuralım ki bunlar yazıyla akılda kalabilecek bir şekilde girsinler, girebilsinler. D N S'in olayı budur. Siz Google yazarsınız, sizi şu I P adresine gönderir ve bu I P adresi açılır. Siz buraya örnek veriyorum YouTube yazarsınız. YouTube'un I P adresi budur. Gelirsiniz hemen buraya yüz kırk iki iki yüz elli yüz seksen yedi yüz on yazdığınız zaman giremezsiniz. Çünkü Google'la aynı şeyi verdi bize şu an. Neyse, çok önemli değil. Sadece bunun bu şekilde çalıştığını bilmelisiniz. D N S'in temel olayı, temel mantığı budur. Bir siteyle, e, kullanıcıyla site sunucu arasında çalışan bir şey yani. Tabii bu bazı yerlerde işimize yarıyor. Şöyle, bu sistemi şu anda sizin internet sağlayıcınız size veriyor. İşte örnek veriyorum, Türk Telekom kullanıyorsanız Türk Telekom veriyordur. İşte Vodafone kullanıyorsanız Vodafone veriyordur falan. Ama illegal bir şey yaptığınızda arkadaşlar, devlet bunu internet sağlayıcılarınızdan alıp görebilir ve bu da sizin ne yazık ki canınızı yakabilir. Siz ne yapmalısınız? Siz de şunu yapmalısınız. D N S adresinizi değiştirmelisiniz. Yani nasıl oluyor? İnternette free D N S sağlayıcıları vardır. Siz mesela evinizdeyken işte Türk Telekom kullandığınızı varsayıyorum. Tam yazamadık. Neyse, çok önemli değil. Telekom kullandığınızı varsayıyorum. Ve bu D N S'i Türk Telekom üstünden kullanıyorsunuz. Yani girdiğiniz her yeri aslında Türk Telekom görüyor. Ama siz ayarını yapıp D N S adresinizi değiştirdiğiniz zaman burada şöyle bir şey oluyor. Sanki, e, Google Türk Telekom yerine bunu yapıyor ve bulunabilme ihtimaliniz tabii ki elbette var şu an. Henüz inanılmaz derece anonimite görmedik. Ama biraz daha azalıyor. <clears throat> O yüzden illegal bir şey yapmanızı tavsiye etmiyorum. <clears throat> Ama bilmekte de fayda var. Çünkü illegali de bilmekte fayda var. Bu önemli bir şeydir. Yapmayın, şahsi fikrim. Ama bilin. Şimdi arkadaşlar burayı da yine S S alabilirsiniz. Peki biz bu D N S'imizi nasıl değiştireceğiz? Güzel bir şeydir. Genelde internette Google'ın, e, D N S'i sekiz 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 ya da sekiz sekiz dört dörttür. E, Free D N S Server falan bir şeyler yazarsak çıkar. Bir sürü bu tarz yerler var. E, şurada daha göz aşinalığımız olan bir yerler bulursak daha iyi olacak. Siz de baktığınızda daha rahat bakıyorum şu an ama birazcık aşağı inelim. Burası gayet ideal. Arkadaşlar buradan işte sekiz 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 ya da yetmiş altı yetmiş altı iki sıfır bunları kullanırsanız anonimlik olarak bir adım daha ileri geçer misiniz? Evet, geçersiniz. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Şöyle hemen kullanıcı. Arkadaşlar şurada, hatta şuradan da göstereyim ben size. Ali'ye girsek şurayı biz bir root olarak açalım. Buradan da çünkü geri gidebiliriz. Buradan da geri gidebiliriz. Şurada E T C klasörümüz var. Bu E T C'ye girdikten sonra resolve nokta conf bizim D N S ayarlarımız burada. Açıldığı zaman şurada biz şu anda işte şu bizi çözümlüyor gibi. Çok da kafanızı karıştırmayayım şu an. Ama şöyle yapacağız biz bunu. Şuradan nano ile hemen girelim. Hatta direkt nano etc resolve nokta conf yazarsak direkt bunu açacaktır bize. Artık bu tarafı da birazcık daha pratik kullanmalıyız.
Arkadaşlar burada yazılım dillerinde genelde başına bir slash koyduğunuz zaman burayı okuma kardeşim deme anlamına gelir. Neden okuma kardeşim? Şimdi ben bunu silersem daha sonradan bunu hatırlamaz isem benim için problem yaratır. Ama başına bunu koyarsam bir hashtag zaten okumayacaktır ama en azından silmemiş de olurum. Daha çok işime yarar. Şimdi bunu kaydedip çıkarsak artık bizim bu, e, aracı şeyimiz olmayacağından için internete giremiyor hale geleceğiz. Yani belki şu şekilde girebilir miyiz? Bu şekilde de girmedi. Artık çözümleyemiyor bu bunu yani. O yüzden bir D N S adresinizin olması gerekir değerli arkadaşlar. Tabi burada ne yapabiliriz? Şimdi name server yazdıktan sonra yine Google'ınkini kullanırsak mesela bir de yazalım, hatta sekiz sekiz dört dördü de yazalım. Çıkarsak şimdi girdiğimiz zaman girecektir ama birazcık daha anonim olmuş hale geliyoruz aslında. Yani bu kendikinizi kaybetmeden bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Hatta buraya biraz daha D N S adresi yükleyebilirsiniz. Çünkü bazen bunlar çalışmadığında bu aşağı doğru okuyor. Bununla girmeye çalışır. Sonra bununla girmeye çalışır. Altında varsa onunla girmeye çalışır. Bir altındaki, bir altındaki, bir altındaki öyle gider. Burayı doldurup bırakabilirsiniz. İşinize yarar mı? Yarar. Burayı da yine S S alabilirsiniz. Şu anda, e, ben aslında böyle kalabilir ya. Kaydetmeden çıkalım. Arkadaşlar D N S de böyle idi. Yine bunun da, e, araştırmalarını yapabilirsiniz. Daha bu tarz göreceğimiz birçok konu var. Lütfen lütfen araştırın. Bir sonraki derste görüşürüz. Sizleri seviyorum.